Merhabalar arkadaşlar. Yine bir kutu açma videosu. Bu sefer elimizde Samsung'un en yeni akıllı saati Gear S var. Onu kutusundan çıkartacağız. Bakalım içinde neler çıkacak. Işıkta biraz sorun olabilir. Ayarları yapmaya çalıştım ama yani odanın şeklini şemalini değiştirdiğim için birazcık sanki karanlık gibi ama idare edin. Evet, açıyoruz bakalım içinden neler çıkıyor. Zoomlayalım şöyle. Gear S kutusu. Kutuyu yırttılar alırken. Engel olamadım. Burayı da aynı şekilde açtılar. Yani onlar açtıktan sonra, yani yırttıktan sonra ben farkına vardım. Yapmayı dedim ama biraz geç kaldım. Ama gerisinde bir şey yok. Kutunun gerisi dokunulmamış şekilde karşınızda. Ve açıyorum. Voila. Karşınızda Samsung Gear S. Jelatin her bir şey üzerinde henüz dokunulmamış şekilde. Kenara koyuyoruz. Da şöyle dursun, görünsün. Ya da her neyse. Kutudan başka ne çıkıyor ona bakacağım. Gear S biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir de şu tarafı kapatmam gerekiyor. Kodlar, modlar, cartlar, curtlar yüzünden. Tamamen kendi başına bir telefon gibi çalışıyor. Kendi numarası var. 3G üzerinden internete bağlanabiliyor. Mesaj atabiliyor. Konuşma yapabiliyorsunuz zaten demiştim. Onun için bir tane sim kart takmanız gerekiyor içine. Bakalım başka neler var kutunun içinde. Şöyle cenekten çıkartıyorum. Boş. Boş. Hop. Kamera. Kamera kendine gel. Bunları kenara atıyorum. Şöyle. Şu şekil. Bakalım neresinden nasıl açılıyor. Aha da. Çentiği var. Fazla parlıyor sanırım kamera ama neyse. Yapacak bir şey yok şu an için. Şöyle açıyoruz. Kutunun alt tarafı bu. Buradan bir adet çıkartmaya çalışıyorum. Şarj aleti. Klasik USB 2.0. Samsung. Koyalım şöyle bulunsun. Burada saati içine soktuğunuz şarj zavazingosu. Şöyle. Da şöyle. Şöyle. Saat buraya geliyor. Şurada işte girişi var. USB 2.0 takıyorsunuz, şarj ediyorsunuz. Başka Şu var. Ne olduğunu ben de çözemediğimden mütevellit. Büyük ihtimalle sim kartın girdiği yeri telefonda açmanıza yarayan bir adet plastik zavazingo. Çok güzel kapatmışlar. Şöyle cenekten çıtır çutur açıyorum. Ups. Şu. Büyük ihtimalle bu işe yarıyor. Şimdi çözeceğiz zaten hep beraber. Başka... Ya elime ağır geldiğinden mütevellit başka bir şeyler arıyorum içinde ama sanırım başka bir şey yok. Olmaz olur mu? En önemli şeyi unuttuk. Olmaz olur mu? Her daim sonuna kadar okuduğumuz, nasıl kullanacağımızı bize anlatan dokümanlar. Ya. Kenara. Bu şekilde. Ya, İspanyolca geliştirmek isteyenler için. Şöyle cenekten İngilizcesi. Neymiş? Garanti. Bu neymiş? Quick Reference Manual. Hızlı kullanma zırtapozu. Kılavuzu şöyle şöyle yapmışlar. Her sayfasını çok dikkatlice okuduğumuz dokümanlar bunlar, biliyorsunuz. Olmazsa olmazlar. Şöyle. Healthy and Safety. Güvenli kullanım. Nasıl kullanırsınız edersiniz falan filan carçurt. Bir dünya sayfa yazmışlar da yazmışlar. Ve bunun tamamı İngilizce ve 134 sayfa. Vakti olan buyursun okusun. Böyle bunları da bir kenara koyalım şimdilik. Ana malzemeye gelelim. Sanırım mikrofona çarptım biraz önce. Olur o kadar. İşin en zevkli kısmı ya. Çok seviyorum. Jelatin çıkarmak. Yeni aldığınız bir elektronik aletten, işte bilgisayarın ekranında olur, ne bileyim telefon ekranında olur. Çok zevklidir bu iş. Çok severim. Şöyle nasıl kapatmışlar, nasıl yapmışlar bunu. Önce şuradan başlayalım. Hop. Hop. Bu ekrana kadar gelmiş zaten. Hatta bunun arkadan da var. Açalım. Tek parça halinde yapmışlar. Atalım. Evet arkadaşlar, saat bu. 2 inç ekranı var bunun. İşlemcisini şusunu busunu şu an tam olarak bilmiyorum. Bu birazcık, yani birazcık da aslında bunu da almayı düşünüyordum da asıl Note Edge'i almaya gittim. Bugün piyasaya çıktı. Çıkmıştı daha doğrusu. Gittim iki tane store'da bulamadım. Daha ellerine geçmemiş.
Online siparişini verdim. Pazartesi çok büyük ihtimalle elimde olacak. Onu da kutu açılım videosunu yapacağım sizlere. Olay bu. Ben bunu açayım, birazcık mıncıklayayım. Kartı martı takayım. Kartı zaten şuraya girecek büyük ihtimalle. Onu da göstereyim size. Şurayı açabilirsem. Aha da. Şöyle açılıyor. Klipsi. Şu arka kısmı. Şuraya sim kartı sokacağım. Şu metal nokta nokta olan kısım şarj için. Şu da nabzınızı falanınızı filanınızı ölçüyor. Hepsine bakacağım. Şurada bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Görünüyor. Şu kısımda hoparlörü var. Dediğim gibi bununla işte konuşma, yani arama yapabiliyorsunuz. Mesaj gönderebiliyorsunuz. İnternete girebiliyorsunuz. Her bir altı yapabiliyorsunuz. Normal telefonun minik versiyonu. Öyle. Ben bunu hatta sim kartı takmadan açabiliyor muyuz? Açıyoruz herhalde ya. Nasıl açıyoruz? Yanında bir şey yok. Herhalde buradan açıyoruz. Şuraya basıyorum. Açılacak mı? Allah. Açılma çabasında şu an. Yes. Ni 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 ni. Samsung. Hey. Kamera kendine gel. Neymiş? Size gösterdiğim için ben göremiyorum şu an. Şuradan görmeye çabası. Neyse. Kamerada zaten pek odaklanası yok şu an. Bakıyorum.